Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile, hatta çok çok spontane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar şu anda Lego Store'dayım. Akasya A V M'de Lego Store'dayım. Burada gerçekten çok ilginç ve gerçekten çok enteresan bir olay var. Lego Store'da şans Legoları satılıyor. Şimdi içeri girip zaten size göstereceğim. Hatta içeri girip daha detaylı göstereyim size.
Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your
Evet, şimdi bahsettiğim şeyi gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Disney figürlerinden oluşan Legolar var. Bunların içerisinde hangi Lego olduğu belli, yani belli değil. Şu Legolar olacak. Bu Lego figürler bu paketlerin içerisinden çıkıyor. Ama hangisinin içinden hangisinin çıktığını bilmiyorsunuz. Ben de şimdi bunlardan birkaç tane alacağım. Ondan sonra şansımızı deneyeceğiz. Böyle ufak bir challenge yapalım istedim. Ee, çünkü daha öncesinde almıştım. İki tane aynı çıkmıştı. Aynı karakter çıkmıştı. Dedim ki ben bu kadar şanssız olamam. Bir kere daha ve sizlerle birlikte denemek istedim. Şimdi buradan birkaç tane alacağım arkadaşlar. Ve ondan sonra tek tek paketten çıkanları birlikte deneyeceğiz. Şunlardan.
Ha biliyorum ya. Bunları gördüm.
Bunlardan çıkacak. Evet, şimdi arkadaşlar aldım paketlerimi. Yaklaşık bir altı yedi tane aldım. Ee, çünkü işimi gerçekten şansa bırakmak istemedim. Ay, ya yedisinden de aynı karakter çıkmaz herhalde. Yani çıkmaması lazım diye düşünüyorum. O kadar da şanslı değilimdir. Ee, şimdi bunları eve gidip evde açacağım arkadaşlar sizlerle birlikte. Bakalım kaç tane aynı çıkacak, kaç tane farklı çıkacak, kaç tane güzel çıkacak göreceğiz. Ee, zaten güzellerini birkaç tanesini görmüştünüz. Hani benim aralarından istediklerim öyle Pinokyo var, Stitch var. Onlar gerçekten güzel olur. Ee, Lego şatosunun yanına koyarım. Güzel dururlar gerçekten. Bakalım şansımızı göreceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Sürpriz paketlerimiz de burada torbanın içinde. Şimdi onları açacağım arkadaşlar teker teker. Gerçekten çok merak ediyorum neler var içlerinde. Şansımı da merak ediyorum. Yani çok spontane ve güzel video olacak bence. İki tane biliyorsunuz güzel Lego videosu var kanalda ve e, ben de fırsat buldukça güzel Lego içerikleri yapacağımı söylemiştim. Bu da aslında onun gibi bir şey arkadaşlar. Mini bir Lego challenge gibi bir şey. Şimdi e, hatta e, şöyle sizin de gözünüzün önünde şöyle poşetimizi şöyle dökeyim arkadaşlar. Evet, paketlerimizin hepsi burada. Ha, bu arada şunu da göstereyim. Bunu da orada gördüm, dayanamayıp aldım arkadaşlar. Şöyle bir tane Lego Spider-Man'li e, anahtarlık. Gerçekten çok hoşuma gitti. Anahtarlığımda da çok güzel duracağını düşünüyorum. Bunu da dayanamayıp aldım arkadaşlar. Gerçekten çok hoş ve çok güzel gözüküyor. Çok tatlı gözüküyor. Şimdi asıl mevzumuz burada. Evet, şimdi bunları açmak için masaya geçiyorum arkadaşlar. Evet, vallahi o kadar spontane bir video oldu ki şu anda koyduğum gibi telefon çektim. Hiç kamera mamerayı açmadım. Şimdi teker teker açıyoruz arkadaşlar. Önüme gelenle şöyle başlıyorum. Hiç böyle hissetme hissetme şeylerine girmiyorum. Direkt poşeti yırtıyorum ve bakalım şansımıza ne çıkacak. Ha şöyle işte arkadaşlar, şu karakterlerden bir tanesi çıkacak bunların içinden.
Ama işte hani bak dışından anlaşılmıyor da. Bu arada ben bunu açamadım. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Evet, şu anda gözükmedi. Göremedim hiçbir şey. Bu ne? Bir sarı bir şey çıktı. Allah Allah. Şöyle sarı bir şey çıktı. Sarı ne var lan? Aa, Rapunzel. Rapunzel çıktı. Aa, çok iyi. Tamam, güzel. Prensesim, prenses yoktu. Güzel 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 güzel. Güzel. Çok güzel. Dur bekle, hepsini bir şöyle bir bak. <laughs> Evet, ilk paketimizden Rapunzel çıktı. Hatta birleştirip böyle göstermek istiyorum sizlere. Şöyle birleştiriyorum arkadaşlar Rapunzel'i. Evet, şöyle kafasını da şöyle geçirdim. Burada buraya da saçını. Tamam, çok güzel. Taç da şöyle. Evet. Uuu, çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Burada da baykuşu var. Baykuşunu herhalde şöyle eline mi tutturacağız bakayım. Şu anda yapamadım ama olsun. Yani sonuç olarak e, ilk paketimizden Rapunzel çıktı arkadaşlar. Gerçekten güzel. İlk paketim şanslı çıktı. Buraya bunu koyuyorum. Şimdi diğer pakete geçiyoruz. Ama diğer pakete geçmeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Bu arkadaşlar daha öncesinde e, bu paketlerden ilk aldığım e, Lego figürü. Yani açıkçası bu karakter ilk aldığımda çok tanıyamadım. Daha sonra anladım. E, Kurbağa Prensesi biliyorsunuzdur zaten hepiniz. Oradaki bir karakter bu aslında arkadaşlar. Söylemiştim ya hani iki tane almıştım, iki tane arka arka aynı şey çıkmıştı diye. İşte bu karakterden çıkmıştı arkadaşlar. Bir tane çıkmıştı, bir tane daha çıkmıştı. Onu bir arkadaşıma vermiştim. Ama hani bu karakterin sonradan kim olduğunu da öğrenince bunu da sergilemek istedim. Yani çok böyle yanıp tutuştuğum bir karakter değil ama bu da e, Disneyland Şatosu yapmıştım. Biliyorsunuz onu şuralardan bir yerden izleyebilirsiniz. Bu da arkadaşlar onun içinden çıkan Mickey figürü. Bunların içinden de bir tane Mickey figürü çıkıyor aslında arkadaşlar. Ama Mickey figürü Mickey Fantasia. Disney'in Fantasia diye bir e, Mickey'ni, Mickey'e yapılmış bir çizgi animasyonu var. Gerçekten çok başarılı bir animasyon bu arada arkadaşlar. Kesinlikle izleyin. Walt Disney'in harika yapılarından bir tanesi. Bunların içinden de oradaki Mickey çıkıyor. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şöyle Rapunzel'in eşyalarını şuraya koyuyorum. Şimdi ikinci paketimizle devam ediyoruz. Bakalım ikinci paketimizde ne çıkacak? Bizi hangi karakter bekliyor? Bakalım ne gelecek? Aa tamam, ben bunun kim olduğunu anladım. Aa çok iyi. Evet arkadaşlar, buradan da Jiminy Cricket çıktı. Şöyle göstereyim, hatta birleşip gö- birleştirip göstereyim. Evet, şöyle sizlerin gözünüzün önünde birleştireyim. Çok iyi ya, gerçekten çok iyi. Abi iki, ikincisinden de güzel bir karakter çıktı. İstediğim bir karakter çıktı. Jiminy Cricket'i seviyorum ben. Yani bilmeyenler için söyleyeyim, Jiminy Cricket'i Pinokyo'daki önemli bir karakter arkadaşlar. Yani Pinokyo'nun e, kankalarından bir tanesi. Pinokyo'nun vicdanı diye geçiyordu hatta bu.
Çok güzel ya. Çok güzel modellemişler. Güzel. İstediğim bir e, Lego figürüydü. Yani bu sette. Güzel oldu. Evet. Vallahi iki. Güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Böyle devam eder umarım. Evet. Şimdi üçüncü paketimizdeyiz arkadaşlar. Geri kalan bir, iki, üç, dört. dört tane daha var. Bakalım gerçekten nasıl bir e, şey bizi bekliyor. Ben açıkçası hani kazıklandım diye düşünmüştüm başta ama şu anda iyi gidiyor. Bakalım diğerlerinde neler olacak. Hani aynıları falan çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Çıkabilir bu arada. Şöyle açamadım. Evet. Bundan da farklı bir şey çıktı. Bu aa bunun da tamam, bunun da kim olduğunu anladım. Dur şöyle paketinden iyicene çıkartırsam. Heh. Evet, bu paketten de arkadaşlar şöyle göstereyim. Belki anlarsınız ama anlamadıysanız bu paketten de Alice Harikalar Diyarı'nda kırmızı e, kraliçe vardı, hatırlarsınız. Hani şey yüzü kocaman olan. Buradan da o çıktı. Onu da hemen birleştirip göstereyim sizlere. Evet, birleştirdim. Şöyle göstereyim. Bunu da çok güzel yapmışlar. Güzel. Üçüncü figürümüzde farklı bir figür çıktı. Çok güzel. Gerçekten güzel gidiyor. Sonlara doğru patlamayız diye düşünüyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar dördüncü figürümüzü açıyorum. Şöyle biraz dokunacağım. Yani bunda ya aslında şöyle şu anda rastgele açıyorum. Alırken de öyle. Yani rastgele almıştım. Bir iki tanesini bir arkadaşıma sordum sadece, hani ne hissediyorsun falan diye. Bakalım bundan ne çıkacak? Evet, şöyle. Evet, farklı bir karakter yok. O farklı bir karakter olduğunu anladım ama hangi karakter? Dur bakayım. Bazı karakterleri çok böyle çözememiştim, e, şeyde de. E, bakarken de. Evet, kılıçları mılıçları çıktı. Bayağı şey birine benziyor. Aa, bu acaba Mulan olabilir mi ya? Bak Mulan olabilir ha. Çünkü onda kılıç falan vardı ama o biraz kırmızı renkteydi diye hatırlıyorum. Yani şeyini tam izlememiştim, e, filmini ama çizgi filmini de çok izlememiştim. Ya Disney'de herhalde tek izlemediğim karakter olabilir. Ya Disney'de izlemediğim aslında çok karakter var ama e, işte hani çok böyle ikonik olmayan karakterler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doğru tahmin etmişim. Bu Mulan'mış. Ee, sadece açtıklarımdan bunu yanlış söylemişim. Sarışın olduğu için direkt Rapunzel diye atladım. Ama bu Aurora'ymış. Yani uyuyan güzel aslında arkadaşlar. Ee, aslında anlamalıydım şuradaki göz kapaklarının kapalı olduğundan. Evet, Mulan da bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten Mulan da güzel oldu. Evet, Varan dört güzel. Güzel, çok güzel ilerliyor ve son kaldı üç tane. Çok merak ediyorum. Bu arada şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu paketlerin içinden böyle şeyler çıkıyor. Şun, şunlar da kapalı versiyonlar. İşte açıp bu, bu şekilde inceleyebiliyorsunuz. Bunların hepsini e, topladığınız zaman hepsine tik atıyorsunuz. Aslında esprisi bu yani. E, yeni bir şey size vermiyor ekstradan. İşte bunların hepsini topladığınıza dair böyle bir harita gibi bir şey arkadaşlar. Bir de plan gibi bir şey. Bunu da böyle göstermiş oldum sizler için. Evet, şimdi Üçüncü, aslında sondan üçüncü e, paketimizi açıyorum. Bakalım bundan ne çıkacak? Hiç içine bakmadan. Evet, gene farklı bir karakter geldi. Evet. Evet, bunu da e, tahmin ettim arkadaşlar kim olduğunu. Bu e, Robin Hood'daki tilki. Orada bir tane böyle tilki vardı biliyorsunuz. Bu da o. Bunu da hemen birleştireyim. Evet, şöyle sizinle birlikte birleştirelim. Şöyle gövdeler. Gövdesi şöyle gövdeler. Evet, şöyle kafayı da buraya koyduk. İki tane kuyruğu çıkmış herhalde kaybolursa maybolursa diye. Güzel düşünmüşler. Bir parçadan bir, birden fazla vermek gerçekten güzel bir e, düşünce. Kafasına takılan şu ne, ne denir buna işte. Tüy gibi şeyden de bayağı vermişler bu arada. Yani herhalde artık kaybolur maybolur diye. Evet, eline de şöyle oku herhalde koyacağız. He, kuyruğu şöyle takmak gerekiyormuş. Önce bunu buraya takacağız. Ondan sonra gövdeyi böyle takacağız. Ha, tamam. Şimdi tam oldu. Evet arkadaşlar, şöyle okunu da taktım. Bu da bu şekilde Robin Hood. Bunu da buraya koydum. Evet, kaldı son iki tane. Evet, şimdi sondan ikinci paketi açıyorum arkadaşlar. Gerçekten e, güzel ilerledi. Yani varan beş, beş tane farklı e, figür açtık. Gerçekten bunlardan ne çıkacağını çok merak ediyorum. Yani isteğim şu anda gerçekten hani çıkmasını istediğim bir Tavşan Oswald olur. Pinokyo olur. Bir de yani Stitch de olabilir. Stitch de olur. İşte gene güzel karakterler var ama aynılarının çıkmasını istemiyorum. Aynıları çıkarsa ne yapacağım diye düşünüyorum. Neyse, şimdi bunu da şöyle açalım. Hiç gene bakmadan, hiç hiç bakmadan şöyle elime doğru. Evet. Evet, şans buraya kadarmış arkadaşlar. <laughs> Evet, çıkan karakterin bu Doktor Felis miydi? Ee, işte bu Kurbağa Prens'teki karakterin aynısı çıktı. Ee, şans buraya kadarmış demek ki. Bunu buraya koyuyorum. Evet, şimdi son paketi açıyorum arkadaşlar. Bakalım bundan, son paketimizden ne çıkacak? Farklı bir şey mi çıkacak? Aynı bir şey mi çıkacak? Göreceğiz, gerçekten merak ediyorum. Haydi bakalım. Bismillah diyoruz. Geliyor. Geliyor. Şöyle bakmayayım, bakmayayım, hiç bakmayayım. Evet, ne geliyor? Ne geliyor? Abo, <laughs> Jiminy Cricket'in aynısı gene geldi arkadaşlar. Evet, e, evet yani aslında şöyle söyleyeyim. bir, iki, e, üç, dört, beş. beş tane farklı, e, iki tane aynı karakter çıktı arkadaşlar. Olsun, gene de e, çok da böyle şanssız değilmişim. Bunu anlamış oldum buradan. E, gayet güzel ve şeker bir video oldu arkadaşlar. Daha fazla böyle ilginç videolar gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.